Ve tabii ki yine son dakika bir haber de aslında dün yaşandı bu olay biliyorsunuz arkadaşlar. Entübe edildi. E, Fatih Ürek, Fatih Ürek de e, Türk sanat camiasının ünlüler arasında önemli kişilerden biriydi. Sağlık durumu ile ilgili yeni bir gelişme yaşandı. Fatih Ürek kalp krizi sonrası entübe edildi. Bunu menajeri açıkladı. Şarkıcı ve sunucu Fatih Ürek'in geçtiğimiz saatlerde kalp krizi geçirerek hastaneye kaldırıldığını öğrenmiştik geçtiğimiz gün aslında. Sağlık durumu ile ilgili yeni gelişme yaşandı. Doktorunun yoğun bakımda uyutulduğunu söyledi. Ürek'in bu kez entübe edildiğini açıkladı. E, maalesef arkadaşlar işler acısı bir durum tabii. E, uzun bir e, C P R ya da C P R masajıyla hayata döndürüldüğünü, yani yirmi dakika bir kalbi durduğu falan söyleniyordu. E, daha sonra kalp masajıyla hayata döndürüldüğünü öğrendiğimiz ünlü şarkıcı ve sunucu Fatih Ürek yoğun bakıma kaldırılmıştı. Doktoru yaptığı açıklamada kalple ilgili şu anda herhangi bir problemi kalmadı. Tansiyonu da normal, nabzı da normal ama bu geç, geçirmiş olduğu süreç içerisinde beynin ne kadar oksijensiz kalıp kalmadığı e, ile ilgili bir takım şüphelerimiz var. Kendisini şu anda uyutuyoruz. Muhtemelen yarına kadar uyutacağız. Yarına kadar olan süreç biraz daha belirsiz diyebilirim. Beyinle alakalı ifadelerini kullanmıştı. E, fakat yeni bir haber geldi tabii, son dakika haberi. Risk almamak adına Fatih Ürek'in, ünlü sanatçının e, entübe edildiğini duyurdular. Bugün ya da yarın uyandırmayı planlıyorlar. Şu an entübe. Ona da şifa diliyoruz. Allah şifa versin diyerek aslında e, konuya devam edelim. Yani kötü haberler vermek isterdik, güzel haberler vermek isterdik ama işte Fatih Ürek'te e, yani bilmiyorum, severiz, sevmeyiz, beğeniriz, beğenmeyiz. E, çok fazla e, konuşulabilir, tartışılabilir ama bir insan e, neticesinde. Ama biz şeyiz ya, hani böyle sevmesek, hiç takip etmesek bile böyle duyduğumuzda üzülen bir milletiz. Çünkü gerçekten güzel kalpli, e, iyi kalpli bir milletiz. Bu